İyi akşamlar. Aynı zamanda iyi bayramlar. Bayramınızı bir gün önceden kutluyorum. Ee, büyük olasılıkla yarın olağanüstü bir durum olmadığı takdirde tabii ki ben de yayın yapmayacağım. Çünkü e, mental açıdan hakikaten yorucu bir e, ay geçirdik. Maalesef sizler de öyle. Hepimiz hep birlikte bu ayı geçirdik. Ben size bugün e, İngiliz basınından, yani The Telegraph'tan bir bölüm okuyacağım, bir haber okuyacağım. Bakın İngilizler çok ciddi anlamda Türkiye'yi tehdit etmesinin de ötesinde bir iç ayaklanmanın hazırlığını yapıyorlar. Tekrar söylüyorum. Bakın bir aydır İngilizler diye kendimi yırttım. Türk devleti susuyor. Türk devleti neden susuyor? Neden bu insanlara, bunlara gerekli cevap verilmiyor? Ve Türkiye'de iç isyan diye adeta iç isyan ve bu nedenle de Türkiye'den Avrupa'ya büyük göçler olacak şeklinde The Telegraph utanmadan haber yapabiliyor. Başlayalım, bakın okuyayım. İngilizler nasıl bakıyor Özgür Özel'in olayına? Bakın direkt açık açık yazmışlar, hiç de çekinmiyorlar. Yani Türkiye'de işte e, hani tepki görürüz ya da işte birileri bize tepki verir, hiç umurlarında değil. Yani Türkiye'nin içini adeta boşaltmak, kaos çıkartmak, Türkiye'nin içinde bir iç isyan çıksın diye elinden geleni yapan bir İngiliz medyasına dönüştü İngiliz İngiltere. Evet. Şimdi bakın okuyorum. Türkiye merkezli insan kaçakçıları, bunlar aynı zamanda Avrupa ile çalışıyorlarmış. Onlardan birini bulmuşlar arkadaşlar. Diyor ki artan siyasi karışıklıklar nedeniyle insan kaçakçıları, kaçakçıları e, teyakkuza geçti. Yani en üst seviyede hazırlıklarını bitirdiler diyor. Çünkü Türkiye'de bir iç savaş ya da bir kaos çıkacak diyor. Bu nedenle de e, İngiltere'ye ve Avrupa'ya büyük miktarda göç yaşanacak. Türk vatandaşları Avrupa'ya kaçacak diyor. Bunu diyen İngiltere basını. Ve birkaç gün olduğu halde Türkiye'den bir tepki yok. Devam ediyorum. <clears throat> Haber şöyle diyor. İstanbul Belediye Başkanı e, ve Erdoğan'ın başlıca rakibi Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri için aday olacakken yolsuzluk ve terörist gruplara yardım suçlamasıyla, ithamıyla, yani haksız yere suçlandı diyor ve tutuklandı diyor. elli üç yaşındaki belediye başkanının üniversite diploması da bu hafta bir kurumdan diğerine geçtiğini iddia edilen usulsüzlük nedeniyle geçersiz sayıldı diyor. Ve bu onu otomatikman Cumhurbaşkanı olmaktan men etmişti. Bunun üzerine C H P'de büyük bir tepki oluştu ve Özgür Özel'in işte önderliğinde diyor bir adeta ayaklanma başladı. Bakın çok tehlikeli cümleler kuruluyor. Çok tehlikeli işler yapılıyor bu Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Polis öğrencilere göz yaşartıcı gaz, plastik mermi, tazyikli su ve dayak ile karşılık verdi. Çok sayıda kişi yaralandı. Bunun gerçeklerle alakası yok. Çok sayıda kişi de yaralı değil. Ve şöyle bir şey var. Hafta başından bu yana binlerce kişi tutuklandı diyor. Ne gariptir ki benzeri bir şey de bugün Özgür Özel toplantıda konuştu. Yani birlikte hareket ediliyor gibi de bir durum var maalesef. Rahatsız edici, rahatsız edici. Tekrar söylüyorum. Bu ülkede protesto bir haktır, demokratik bir haktır. Protestonun e, yapılış tarzıdır önemli olan. Sen hala gençleri öne sürüp polisin üstüne süreceğim, barikatları yıkacağım, işte ben engel tanımayacağım diye bir söylem geliştirirsen bunu o gençler, yani özellikle Z kuşağı ve sonrası saldırın emri olarak algılar. Saldırın olarak algılar ve bunun tabii ki ülke için maalesef bu Telegraf'ın ortaya attığı iddiada bir şekilde gerçek olur. Söylemlerini sürekli sertleştiren, sürekli tehdit içeren bir takım söylemlerle ortaya çıkan Özgür Özel umarım e, ne yaptığını biliyordur. Öyle diyeceğim. Yani parti içinden aklı başında insanlar var. E, parti içinde aklı başında olan insanlar çok biliyorum. E, ülkelerini de seviyorlar. Ya bunların e, neden uyarmıyorlar Özgür Özel ve takımını? Çünkü arkasındaki takım da aynı saldırgan ifadelerle ortaya çıktılar ve maalesef işler denetlemeyecek noktaya doğru da gidiyor. Zaten İngilizler görmüş ama Türkiye'de kimse görmemekle direniyor. Ee, burada iktidara da bir sözüm var. Maalesef çok sert dille karşılık veriliyor ama o sert dilin altyapısı da hazırlanmadığı için e, ortalık gergin keman teline döndü. O tel her an kopabilir. Bu duruma doğru gidiyoruz ki bunun bir de ekonomik karşılığı var. Devam ediyoruz. Ee, diyor ki bu ayaklanmalar ve bu olaylar gittikçe bir ayaklanmaya dönüşebilir ve de bu da Avrupa'ya çok fazla sayıda Türkiye'den milyonlarca kişinin göç etmesi, sığınmacı olarak e, kaçması anlamına gelir diyor gazete. E, Türkler polis tarafından, yani buraya kaçan Türkler varmış, İngiltere'ye kaçan Türkler, kimse artık bu ne zaman son dönem bayağı kaçtılar diyor. E, polis tarafından saldırıya uğradıklarını ve bu nedenle can güvenlikleri olmadığı için İngiltere'ye sığındıklarını söylüyormuş. Ortaya da bir tane şey koymuş arkadaşlar. E, sudan ıslanmak için, ıslanmamak için şemsiyeyle korunma yapan kişiler ki daha dün İngiltere'de, Fransa'da bunun bin beterini gördük. Yani yerlerde sürüklenen insanları gördük. Fakat işte Türkiye'ye gelince böyle oluyor. Devam edelim. Türkiye'nin siyasi iktirsa, ik, e, ik, istikrarsızlığı, dilim de dönmüyor artık, e, zayıflayan ekonomisiyle birlikte bir iç ayaklanmaya doğru götürüyor. Bakın sürekli iç ayaklanma Türkiye ile ilgili. Çünkü diyor ki kırılgan bir ekonomiye sahip Türkiye. Bu kırılgan ekonomi son dönem meydana gelen, özellikle işte Özgür Özel'in bir de e, hani ambargo uygulayıp işte onlardan alışveriş yapmayın ya da onları izlemeyin şeklinde ya da almayın şeklindeki e, söylemleriyle daha üst seviyeye çıkarak ekonomik kırılganlığın daha da arttığını, özellikle uzatılan bayram tatili sonrasında, yani bayram tatili sonrasında çok daha e, sert bir yükselişle Türkiye'nin enflasyon anlamında çok sert bir yükselişle e, karşılaşacağını, Türk lirasının ciddi anlamda rekor seviyede değer kaybedeceğini iddia ediyor gazete. Ve şöyle diyor: iki bin yirmi ikiden itibaren küçük teknelerle İngiltere'ye kaçan Türk vatandaşlarının sayısında ciddi bir artış görünüyor. Hükümet verilerinden yapıldığımız analize göre diyor, daha önceki yıllarda bir avuç insan gelirken şu an ortalama işte bilmem kaç bin rakam vermiş, vermeyeyim onu arkadaşlar, çok daha fazla kişi geliyor diyor. Ee, evet, devam ediyoruz. Küçük teknelerle kaçan Türklerin Suriyelilerden farkı yokmuş arkadaşlar. Yani bizi bir şekilde yeni Suriye olarak tanımlayan bir İngiltere ile karşı karşıyayız. Si- e, siyasilere teşekkür ederiz bizi bu duruma düşürdükleriniz için. Devam edelim. E, zirveye ulaşan kaçan Türkler zirveye ulaşıyor. Daha doğrusu sayıları zirveye ulaşıyor. Bu uyruk, yani ırk sayısına göre gelen kaçan ırklara göre diyor, uyruklara göre diyor. İşte e, Afrika'dan gelenler, Suriye'den gelenlerden sonra Türkiye üçüncü büyük e, sayıyı oluşturdu, sırayı aldı. Türkiye'den kaçış başladı diyor. NATO içinde önemli bir ortak olması Türkiye'nin elini her ne kadar e, şey olarak geçerse de diyor, kuvvetlendirmiş olsa da e, Avrupa özellikle bu hassas dengeleri korumak için Türkiye'ye milyonlarca dolar gönderdi. Aynı zamanda işte bu göçü engellemesi için de Türkiye'de bir takım kamplar kurulmasına yardım etti. Aslında tabii söylemiyor hiç. Ee, siz bizim e, aslında orada bir şey sığınmacı kampı kurarak bizi kurtardınız demesi gerekirken tam tersini anlatıyor. Eğer Türkiye bu kampları, yani o da tartışılır tabii, açmamış olsaydı şu an Avrupa bambaşka bir göç dalgası içinde birbirlerini yiyor olurlardı. Irkçılıkları üst düzeyde biliyorsunuz. Devam ediyoruz. NATO üyesi olan Türkiye Rusya-Ukrayna ilişkilerinde kilit bir rol oynamasına rağmen son dönemlerde yapmış olduğu hamlelerle Rusya'yı da kızdırmış oldu. Rusya ile arası soğurken bir taraftan her an harcanabileceği bir Trump yönetimiyle nasıl olacağı belirsiz, sonu belirsiz bir ilişki kurmuş Türkiye'den söz ediyoruz. Trump her an Türkiye'yi silebilir diyor e, ve Türkiye giderek Amerika ve Avrupa açısından güvenilmez bir ortak haline dönüştü diyor. yirmi yedi Mart'a kadar uzatılan protesto yasağına rağmen protestoların önümüzdeki günlerde çok daha fazla artacağını ve sokak olaylarının artacağını öngörüyoruz diyor. Devam edelim mi? Bu kamu düzeninin bozulmasını ve sokak terörünü ortaya salacaktır diyor ve Türkiye Cumhuriyeti bunu kaldıramayabilir diyor. Ve Erdoğan işte konuşmasını vermiş ona işte C H P'li Özgür Özel de Erdoğan'ın bu hani sert konuşmalarına karşı eylemcileri sürekli sokağa çağırması e, ve nöbetteyiz, eylemlerdeyiz, direnişteyiz sloganlarının sloganlarıyla gittikçe artan sayının sokakları da e, bir olaylar zincirine açık hale getirdiğini söyleyebiliriz diyor. Erdoğan'ın baskıcı yasakçı rejimi yıkılıyor, yıkılacak gibi görünüyor diyor. Bakın buradan direkt olarak bir tehdit de geliyor Türkiye'ye. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, adeta devlet içinde devletmiş. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bu açık, e, yapmış oldukları bir açıklamada diyor, terör örgütüne yönelik yardım iddialarının içi boş olduğunu, bu işte iddiaların gerçeklerle ilgisi olmadığı yönünde açıklama yapmış. Ben böyle bir açıklama duymadım. Ama devam edelim. on altı milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın en büyük şehri olan İstanbul'da giriş çıkışlar kısıtlı. Metro dahil olmak üzere birçok ana yol kapatıldı, kapatılmaya devam ediyor. Bu da internete de erişimi kısıtlayan bir Türk devleti görüyoruz diyor. Yüz tanıma teknolojisiyle polis e, insanları evlerinden almaya başladı. Binlerce kişi tutukladı. E, protestocuların ilerleyen zamanda tutuklanacağını, tıpkı Gezi'de olduğu gibi diyor, parantez açmış. Haftalar, aylar, yıllar boyunca tutuklanacaklar. Çünkü hepsi tespit edilmiş durumda. Mobeseleri kastediyor. İşte mahalle arasındaki şeyleri de kastediyor, kameraları. Ee, Türkiye'de iki bin on üç yılında işte onu anlatıyor. Ee, tutuklanan insanları anlatıyor, şunları anlatıyor. Devam edelim. Ee, Türkiye'de daha geniş çaplı bir baskının artması, bunun da toplumsal e, patlamaya sebep olacağını çok rahatlıkla görüyoruz. Türkiye'de bak çok ilginç, kaçakçıya sözü veriyor. Kaçakçıya diyor ki Türkiye'deki bu göçlerin sebebi sizce sadece siyaset mi? Evet diyor kaçakçı. Ya kaçakçıyı konuşturuyorlar arkadaşlar. Adam insan kaçakçısı, insan taciri, insanlıkla alakası olmayan bir yaratık, binlerce kişinin katilini konuşturuyorlar. O sularda boğulan insanların katili bunlar.
Hani kırık dökük gemilere, kırık dökük işte teknelere, botlara koyup insanları boğan bir şahıs da konuşuyor. İsmi onlarda gizliymiş. Diyor ki kaçakçı, Türk halkı bu ülkede kendini güvende hissetmiyor. Yeterli para kazanamıyor. İngiltere ve Avrupa'ya göç ederek e, işte daha iyi bir yaşamı hedefliyorlar. Ancak diyor vize vermediği için Avrupa ve İngiltere e, bu ülkeden kaçma şansları da yok gibi, o zaman tek şansları biz oluyoruz. Biz de bu şansı değerlendireceğiz diyor. Evet arkadaşlar, duydunuz mu? Şimdi ben bir şeyler anlatırken vay ondansın, vay bundansın diye saldıran bir grup, bir cenah var. Tamam mı? Umurumda değil. Kim ne yaparsa yapsın da ben gerçekleri anlatıyorum. Her iki tarafta, hani ben sadece bir tarafı konuşmuyorum. Yani burada diyorum ki söylemler siyasilerin, iktidarın da muhalefetin de şu sert ayrıştırıcı söylem dilinden vazgeçilmeli. Çünkü bunu bilerek yapıyorlar. Neden bilerek yapıyorlar? Kendilerine daha rahat oy devşirebiliyorlar. Yani ayrıştırıyorlar. Ayrıştıkça uçurum artıyor. Uçurum arttıkça takım tutar gibi parti tutma olayı başlıyor. O zaman da zaten işler kolaylaşıyor. Yani orada partinin yapmış olduğu hataları ya da işte kötü politikaları eleştirmek diye bir şey kalmıyor. Sadece benim takımım senin takımına dönüyor. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olayına dönüyor olay. Yani ne yaparsa yapsın benim takımım. Olay bu. Anlatmak istediğim bu. Türk siyaseti sürekli bu hatayı yaptı. Sürekli duvara çarpmamızın sebebi, bu ülkede çok acılar çekmemizin sebebi bu. Duvara çarpıyor. Duvara duvara ayrıştırma yüzünden. Ben bu filmi gördüm. yetmişlerden seksene kadar bu filmi ezberledim. Aynı film dönüyor. Anlayabilen var mı dediğimi? Sizlere demiyorum arkadaşlar. Yukarıdakilere diyorum. Ne dediğimi anlıyor musunuz? Aynı hataya düşüyorsunuz. Eninde sonunda ben işte tekrar düzeni, kamu düzenini tesis edeceğim diyen birilerini devreye mi sokmaya çalışıyorsunuz? Neyin peşindesiniz ya? Neyin peşindesiniz? İyi akşamlar.